Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Müminun Suresi doksan altıncı ayetten devam ediyoruz. İdfa'u billeti hiye ahsenü seyyi'e. Kötü, kötülükleri en güzel bir şekilde sav. Nahnu alem bima yasifun. Onların isnat ettikleri şeyleri biz pekala biliriz. Ve kur rabbi e'uzu bike min hemezati şeyatin. De ki ey Rabbim, şeytanın vesveselerinden sana sığınırım. Ya biz de böyle dememiz lazım. Ey Rabbim, şeytanın vesveselerinden sana sığınırız. Ve e'uzu bike rabbi en yahdurun. De ki ey Rabbim, onların huzurumda olmalarından sana sığınırım. Hatta izâ câe ehadehumul mevtu kâle rabbirci'un. Onlardan birisine ölüm geldiği zaman ey Rabbim, beni dünyaya döndür der. Ya, iş işten geçti. Ya, o güne kadar gafletteydin. Sanki buranın ebedi olarak gideceğini zannediyordun. Rahatın hiç bozulmayacağını, o paraların, apartmanların veya imkanların devam edeceğini zannediyordun. Fakat şimdi elin bomboş kaldığını anladın. Artık ne yaparsın? Ey Rabbim, beni dünyaya döndür. لَعَلِّ أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Zayi ettiğim ömürde salih amel yapayım. İş işten geçti. Oraya girinceye kadar, kabre girinceye kadar onu yapman, hazırlığını yapman lazımdı. Kella, asla. Yani Cenab-ı Hak ona cevap veriyor. Asla. İnneha kelimetun huve kailuha. O boş bir kelimedir. Artık orada konuşmak boştur yani. Dünyada düşünmek, dünyada hazırlanmak, dünyada tedbir almak gerekiyor. Ve min veraihim berzakun ila yevmi yub'asun. Onların önlerinde diriltile, diriltilecekleri güne kadar bir perde vardır.
فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا اَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Sura üfürüldüğü zaman o gün onların arasında ne övünecekleri nesepleri vardır. Hepsi bitti işte. Ee, ne de soruşurlar. Birbirlerine soru soramazlar. Femen segulet mevazinuhu feulaike humul müflihun. Her kimin terazileri yani sevapları ağır gelirse işte bunlar kurtuluşa erenlerdir. Cenab-ı Hak ne kadar güzel şekilde ikaz ediyor. Kimin diyor e, sevapları ağır gelirse işte bunlar kurtuluşa ermişlerdir. Ereceklerdir. Ve men kaffet mevazinuhu fe ulaikel kellezine haseru enfusehum fi cehenneme halidun. Her kimin de sevapları hafif gelirse e, işte bunlar kendilerini zarara, hüsrana uğratanlardır. Onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. Yani kafirler ve münafıklar ebedi kalacaklardır. Zannetmesinler ki yarın Allah sözünden cayar bir af kapısı açılır. Böyle bir şey yok. İşte seni bir defa imtihan ediyor. Bugün aklını başına almak lazım. Bugün uyanmak lazım. Ee, mürşit istersen işte Kur'an yeter. İslam yeter. Peygamber yeter. İşte önünde o. Bunları dinlemek ve tedbir almak lazım. Yoksa yarın ahirete gittikten sonra bugünkü değer verdiğimiz, bugünkü kıymet verdiğimiz hiçbir şey para etmez. Telfehu vücuhehumun nar. Onların yüzlerini ateş çalar. Ve hum fiha kalihun. Onlar orada sırıtıp kalırlar. Elem tekün ayati tutla aleyküm fekuntum biha tukezzibun. Size ayetlerim okunduğu zaman onları yalanlayan sizler değil miydiniz? Yani Allah öyle tehdit ediyor. Size dünyada ayetlerim okunurken siz onlara inanmadınız. Siz onlara uymadınız ve onu yalanladınız, inanmadınız.
Dalalet yollarında, felaket yollarında, karanlık yollarda kurtuluşlar aradınız diyor yani. Ee, onları yalanlayanlar siz değil miydiniz? Kâlû Rabbena galebet aleyna şikvetuna ve künnâ kâmen dâllin. Onlar da şöyle derler: ey Rabbimiz, bizim kötü bahtlı oluşumuz bizi mağlup etti. Ve biz sapık kimselerdendik. Sapık toplumdandır. Rabbena akrişna minha fe in udna fe inna zalimun. Ey Rabbimiz, bizi buradan çıkar. Eğer biz tekrar küfre, tekrar inkara, tekrar dalalete dönersek o takdirde zalimlerden oluruz. İşte bugünler gelecek. Ya onu dememek için aklımızı başımıza almak lazım. Madem ki tövbe kapısı açık, madem ki kurtuluş kapıları açık, madem ki e, saadet kapıları, cennet kapıları, cemalullah kapıları açık, o zaman oraya yönelmek lazım. قَالَ اخْسَئُوا ف۪يهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ. Allahu Teala sinin, orada konuşmayın buyurur. Ya onlara e, yani kurtuluş aramayın. Onu dünyada arayacaktınız diyor. Ha, sinin artık orada artık konuş, konuşmayın diye onları şey yapıyor, ikaz ediyor. İnnehu kâne ferîkun min ibâdi yekûlûne rabbena âmennâ fağfir lenâ verhamnâ ve ente hayrur rahimin. Şüphesiz kullarımdan bir kısımları vardı ki şöyle diyorlardı: ey Rabbimiz, biz iman ettik, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın diyorlardı. Fettehaztumuhum sıkriyen hatta ensevküm zikri ve kuntum minhum tadhakun. Siz onları maskaraya, alaya aldınız. Eğlendiniz. Beni anmayı unuttunuz. Siz onlara gülüyordunuz. Yani o doğru yolda olanlara, iman edenlere, istikamette olanlara hem alay ediyordunuz hem de onları gülüyordunuz. İnni cezeytuhumul yevme bima saberu ennehum humul faizun. Ben de bugün onları sabırlarından dolayı mükafatlandıracağım. Onlar murada erenlerin ta kendileridir.
Kâle kem lebistum fil arzı adede sinin. Allah Teala onlara şöyle buyurur. Siz yeryüzünde seneler sayısınca ne kadar kaldınız? Kâlû lebisnâ yevmen ev ba'ze yevmin ba'ze yevmin fes'il âddin. Onlar da biz yeryüzünde bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık. E, hesap memurlarına, bunları sayanlara sorun derler. Kâle illebistum illâ kalîlen lev enneküm kuntum ta'lemun. Allah Teala eğer siz bilde, bilseydiniz dünyada ancak pek az kalacaktınız. E, kalacaktınız. E bunu hesap etmediniz. Efe hasebtum ennemâ halaknâkum abesen ve enneküm ileynâ lâ turcaun. Biz sizi boş yere ve boş yere yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Yani biz sizi boş yere mi yarattık? Siz bize dönmeyecek miydiniz? Yani bize hesap vermeyecektiniz. Yani dünya devam mı edecekti? Veya dünyadan sonra bir hayat yok mu olacaktı? Diye Cenab-ı Hak onları ikaz ediyor. Feta'alallahul melikül hakku la ilahe illahu rabbül arşil kerim. Hak, padişah olan Allah çok yücedir. Bir hesap et bakalım. Adede, sayıya sığmaz. Milyar desen, trilyon desen, kentrilyon desen, katrilyon desen, ne dersen de o yıldızları sayamıyorsun. Her birinde hayat var. Her birinde kendine göre bir yaşantı var. Her biri belki dünyadan büyük, dünya veya dünyadan küçük olsa da dünyadan bir milyon, beş milyon büyüklükte yıldızlar var yani. Yani. Ondan başka ilah yoktur. Arş-ı Kerim'in Rabbidir. Yani bu arşın, bu e, kerim olan arşın Rabbidir. Onları terbiye eden, onları idare eden, onları evirip çeviren ve onların bütün ihtiyacını karşılayan, milyonlar, milyarlar seneden beri onları ayakta tutan Allah'tır. Ve men yed'u ma'allahi ilahen âkar la bürhane lehu bihi fe innema hisabuhu inde rabbih. Her kim Allah'la beraber başka ilaha tabar, taparsa onun için bir bürhan, bir delil, bir kurtuluş yoktur. Ya. Yani en küçük şeyden, yani zerre ve atomdan Dünya, kainat ve yıldızlar ne varsa Allah'tan başka hiçbir güç yok. Yalnız yaratan O, onları idare eden O. Ancak orada bazılarını vazifelendirmiş, melekleri vesaire görevlendirmiş. Yani ama hepsi onun emrinde. Ol dedi miydi oluyor, kal dedi miydi kalıyor. Ancak onun hesabı Rabbinin katındadır. İnnehu la yuflihul kafirun. Kafirler, inkar edenler, inkar edenler felah bulamazlar. Yani onlar kurtuluşa eremezler. İnkar etmekle, kaçmakla, göçmekle kurtulmak yok. Ancak Allah'ın emirlerine uymak, itaat etmek, onu gücün kadar şey yapmak, e, itaat etmek, uymak. Uyamadığın yerlerde de Ya Rabbi, Allah'ım beni affet, ben kusurluyum, ben e, şeytana uydum, ben nefsime uydum, Ya Rabbi beni affet diye Allah'tan bağış istemek lazım. Ve kur Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. De ki ey Rabbim beni bağışla, bana merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısı, hayırlısısın. Yani bugün insanlarda bir merhamet, bir şefkat var, değil mi? Yani Allah'ın verdiği belki milyar değil, trilyon bile değil. Yani ona verdiği şefkat, ona merhamet. Hayvanlarda yavrularına karşı şefkat var. Bütün mahlukatta şefkat var, merhamet var. Yani onlar Allah'ın verdiği bütün merhametler, bütün şefkatler, bütün acımalar Allah-u Teala'da. Onun topu, merkezi o. Ama tabii isyan edersen, itaat etmezsen, bütün mahlukat itaat ediyor. Sen itaat etmezsen, sen peygamberi dinlemezsen, sen onun gönderdiği kitabı kulak vermezsen, sen onu adeta yani hiç lüzumsuz gibi bir kağıt parçasıymış gibi e, görersen elbette onun aynı zamanda azabı, azabı da çok şiddetli. Onun için aklımızı başımıza alalım. Sadakallahül azim.